Şöyle bir mesaj gelmiş. Ünzile hocam, insanlar cinsel ilişkiye girememişler. Bir de utanmadan sizle mi konuşuyorlar ya da nasıl konuşarak çözümleniyor? Şimdi canlarım, bunlar zaten pırıl pırıl gençler ve evlenmişler, yıllarca sabretmişler, nişanlı kalmışlar, birbirlerini sevmişler ve güzel bir mutluluk, evliliğin en güzel parçası cinsel hayatı yaşayamamışlar, geçememişler. Benimle konuşmayacaklar, kimle konuşacaklar? Doktorları onları rahatlatacak, espri yapacak, arkadaş olacak, anne olacak, bilge bir hatun olacak ve o zaman çok kolay bir şekilde vajinismus problemi ancak çözülebilir. Tabii ki kadın doğumcu olmanın yılların getirdiği tecrübe sadece karşılıklı çözülerek olmaz. Cinsel terapi gerekiyor, eğitim gerekiyor, kitaplarımız gerekiyor. Nefes egzersizi, enerji çalışmaları, kegel egzersizi ve muayeneler hepsiyle birlikte tabii ki çözüyoruz. Tek başına konuşarak elbette vajinismus problemi çözülmez. Zaten o yüzden online pek çok farklı kliniklerden terapiler alıp çözemeyen, Türkiye'den, yurt dışından 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık vajinismus vakalarının çözümüyle çalışıyoruz. O yüzden utanarak değil, mutlaka hekimlerden yardım istenerek çözülebilir cinsel problemler. Görüşürüz.